Edebiyat Doktorundan herkese merhabalar. Bu dersimizde zarflar yani belirteçlerle ilgili soru çözümlerine başlıyoruz ve ilk kısımdayız. İlk sorumuz, hangisinde cümlenin anlamını durum bakımından tamamlayan bir sözcük vardır? Cümlenin anlamını durum bakımından tamamlayan sözcükler arkadaşlar en çok nasıl sorusuyla sorulur, bilinir. Yani yükleme nasıl sorusunu sorduğunuzda hemen bir cevap bulmanız lazım. Gözlerini yavaşça açıp kapadı. Nasıl kapadı? Yavaşça açıp kapadı. İşte bu yaptığı eylemin durumunu gösterir bize ve durum zarfıdır. Cevabımız burada A seçeneğidir. Akşamdan akşama eve uğrardı. Burada zaman zarfı, eylemi durum değil zaman yönünden gösteren bir söz var. Güzel kızını ne kadar severdi? Çok severdi. Burada miktar yönünden gösteren bir zarf var. Sonra ev satımından vazgeçti. Burada farklı. Yoğun programı nedeniyle aynı şekilde cevap burada arkadaşlar Adana'dır. Çünkü dediğimiz gibi nasıl sorusunu sorduğunuzda durum zarfını hemen bulursunuz. Geçiyoruz ikinci soruya. Aşağıdaki cümlelerden hangisindeki pekiştirilmiş sözcük diğerlerinden farklı türde kullanılmış? Tür deyince tabi isim, sıfat, zamir zarfı düşünmemiz lazım. Ben öncelikle pekiştirilmiş sözcüklerin altını şöyle bir çizeyim size. Sımsıcak, kopkoyu, ıpılık, başka ne var? Kıpkırmızı. Mesela burada da sapasağlam. Zaten pekiştirme harflerimizi hatırlayın. İlkokuldan M, P, böyle prasam diye kodlamıştık arkadaşlar. Prasam. Şimdi burada sımsıcak görüntüsü derken sımsıcak kelimesi görüntüyü nitelediği için arkadaşlar buradaki pekiştirilmiş sözcük sıfat görevinde. Yani A'daki pekiştirilmiş sözcük sıfat görevinde kullanılmış. Kopkoyu bir çay içersem kendime gelirim. Nasıl çay? Kopkoyu bir çay, aynı şekilde sıfat göreviyle. Burada arkadaşlar farklı bir mevzu var. Onu önce bir yazayım. Fiilimsinin zarfı diye bir mevzu var. Yani kaynaktan ıpılık akan suya sevinçle baktık. Akan kelimesi burada fiilimsidir. Nasıl akan? Burada ıp ılık akan fiilimsinin zarfı biz diyebiliriz buna. Çocuk o gün odaya kıpkırmızı bir yüzle girdi. Nasıl yüz? Kıpkırmızı bir yüz. Aynı şekilde pekiştirilmiş sözcük burada da sıfattır. Annemin sapasağlam dişlerine özeniyorum. Neye özendim? Dişlerine, sapasağlam dişlere sıfat. Dediğimiz gibi cevap burada zarf olarak kullanılmış ıpılık sözcüğü. Geçiyoruz üçüncü soruya. Hangisinde altı çizili sözcük zarftır? Onlar şuradan bir ev tuttu. Şuradan mesela nereden olsun? Diyelim ki işte Kızılcahamam Mahallesi atıyorum. Onun yerini tuttu. İsmin yerini tuttuğu için arkadaşlar bu şuradan sözü zamirdir. Böyle çirkin birini görmedim. Nasıl birisi? Çirkin birisi. Dikkat edin, ismi niteliyor. Biz burada biri sözcüğünü isim olarak almamız lazım. Yani burada çirkin sözcüğü de sıfattır. A ve B şıkkı elenir. A zamir, B sıfat. Çocuğa yalancı dediler. Adlaşma sıfat diyen yayınlar da olabilir buna. Yani sonuçta bu yalancı sözcüğünün yüklemle bir alakası yok. Zarf değildir. Konukları karşıladı. Peki hemen soralım. Nasıl karşıladı? Gülerek karşıladı. Demek ki gülerek sözcüğü arkadaşlar ne zarfıdır? Durum zarfıdır. İlk soruda çözdüğümüz gibi cevap Denizli. Geceler çocuğum ne diyor? Çoğumuzda sıkıntı yaratır. Geceler burada isim olarak kullanılmış. Cevap Denizli'dir.
Dördüncü soru. Hangisinde ikileme diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır? Gider gitmez, büyüklü küçüklü, taze taze, tanıdık bildik insanlar, iri iri yağmur. Bakalım, gider gitmez bana haber vermesini istedim. Ne zaman bana haber vermesini istedim? Dikkat edin, artık zamanını söylediniz siz. Bu eylemin yapılma zamanı var burada. Gider gitmez. Yani burada zaman zarfı var. A'daki ikileme zarf göreviyle kullanılmış. Her yerde büyüklü küçüklü koliler duruyordu. Nasıl koliler? Büyüklü küçüklü. Burada ikileme sıfat göreviyle kullanılmış. Taze taze ekmeklerin kokusu çok güzel. Nasıl ekmeklermiş? Taze taze sıfat. Nasıl insanlar? Tanıdık bildik insanlar. Nasıl damlalar? İri iri yağmurlar. Dediğimiz gibi A seçeneğinde eylemin zamanını söylediği için zaman zarfıdır ikileme. Güzel bir soru arkadaşlar. Beşinci soru hangisinde zarf yoktur? Yarın bugündür. Şimdi burada yarın özne, bugündür yüklem, artık bugündür. Dikkat edin, burada bir zaman anlamı da var aslında. Burada zarf görevindedir. Aynı şekilde B şıkkında haydi tut ellerimden bugün. Ne zaman tutsun? Bugün. Hatta haydi kelimesini de alabiliriz. Bugün sözcüğü de burada zarftır arkadaşlar. Bizde hangisinde zarf yoktur diyor. A'da var, B'de de var. A'da artık, B'de bugün diyebiliriz. Böylesini kimse bilmez sevdanın. Burada bir tamlama var. E, sevdanın böylesini kimse bilmez diyor. Burada bir zarf göremedim ben. Yine dursun. Doğdu bu renk akşam. Ne zaman doğmuş bu renk? Bu renk akşamleyin doğdu diyor aslında. Akşam burada arkadaşlar zarf olarak kullanılmış. Günler geçer, ben nasıl kalırım? Ben sensiz kalırım. Burada da durum zarfı kullanılmış. Dediğimiz gibi C seçeneğinde herhangi bir şekilde zarf sözcüğü yoktur. Altıncı soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük türü bakımından diğerlerinden farklıdır? İsim, sıfat, zamir, zarf yine arkadaşlar. Zamanın gelip geçiciliğini hepimiz biliyoruz. Burada tamlama var. Zamanın geçiciliği. Buraya yazmışım zaten, dikkat edin. Zamanın geçiciliği. O zaman zamanın sözcüğü burada isim olmaz mı arkadaşlar? Yani burası isim. Günün hüznü iyice ortalığı sardı. Aynı mantık, günün hüznü. Burada da isim olarak kullanılmış. Hem de bunlar belirtili isim tamlaması. Artık kimse yarının ne olacağı, arkadaşlar tamlamalar fiilimsilerde yapılır. Yani yarının olacağı, olacağı kısmı tamlanan ve fiilimsiyle yapılmış. Sonuçta yarının kelimesi isimdir. Yazın hava güneşli olduğundan daha mutlu oluyorum. Ben ne zaman mutlu oluyorum? Dikkat edin, yaz mevsiminde diyor. Yazın hava güneşli olduğundan. O zaman burada sadece zarf olarak kullanılmış bu sözcük, isim değil. E'ye bakalım. Bütün gün uyumasına rağmen dünün yorgunluğu. Aynı mantıkta dünün yorgunluğu. Demek ki dün sözcüğü burada isim olarak kullanılmış. Yaz sözcüğü burada mevsim anlamında, zaman anlamında. O yüzden zaman zarfıdır.
Zaman zarfları arkadaşlar bazen karıştırılabilir. Mesela bu soruda da çok soru soruldu. Hata yapan öğrenciler var. Dikkat edelim. Hangisinde altı çizili sözcük zarf görevinde değildir? Zaman anlamı belirten sözcükler illaki zaman zarfı olacak diye bir mevzu yok. Mesela ben de sizi arayacaktım. Ne zaman arayacakmışım ben sizi? Akşamleyin arayacakmışım. Burada zaman anlamında. Annesi ne zaman geliyormuş? Yarın geliyormuş. Bu da zaman anlamında. Şimdi de hata yaptığını düşünüyor. Ne zaman düşünüyor? Şimdi, dikkat edin. İki çizgi arasına aldıklarım zarftır. Bugün zamanım olursa şirkete uğrayacağım. Ben ne zaman uğrayacakmışım? Eğer bugün zamanım olursa. Aynı şekilde zaman anlamı var. Şimdi sabah bütün aydınlığı ve sessizliğiyle başladı. Başladı yüklem. Başlayan ne? Sabah öznedir. Burada arkadaşlar zaman anlamında değil, direkt isim olarak kullanılmıştır sabah sözcüğü. Yine aynı mantıkta bir soru. Hangisinde yarın sözcüğü zaman zarfı olarak kullanılmıştır? Yarını düşünmeden sadece bugünü yaşamak yanlış. Burada isim anlamında arkadaşlar, zarf olarak değil. Dünler yarınların hazırlayıcısıdır her zaman. Aynı şekilde burada yarın ve dün sözcükleri arkadaşlar isim olarak kullanılmış. Yarınlara vakit var diye düşünüyorum. Aynı şekilde isim olarak kullanılmış. Çocuklarının yarınları arkadaşlar, hatta burada isim tamlaması var. O yüzden bakalım. Bütün bu olanları ne zaman biz uzun uzun anlatacakmışız? Yarın zaman zarfıdır arkadaşlar. Kesinlikle isim değildir. Cevap burada Edirne'dir. İyice konuyu pekiştirelim bu konuyu. Hangisinin altı çizili sözcük, sözcük türü bakımından diğerlerinden farklı? Yani isim mi, sıfat mı, zamir mi yoksa zarf mı diye sorulmuş. Bu dört şeyi unutmayalım sözcük türünde. Sözcük türü diyorsa isim, sıfat, zamir, zarf diye bakalım. Bugünü böyle geçirelim. Ne zamanı? Bugünü. Ama bugünü bugün böyle geçirelim demiyor. Burada isim anlamında, zaman anlamında değil. Yatağından kalkıp sabahın ışıkları, dikkat edin isim tamlaması var. Demek ki bu sabah sözcüğü burada isim. Hala dikkat edin dünün yorgunluğu isim tamlaması var. O zaman ha, dün sözcüğü burada isimdir. Kışın buralarda çok sis olur. Hmm. Buralarda ne zaman çok sis oluyormuş? Hangi mevsimde? Kış mevsiminde. Zaman anlamı var. O zaman bu nedir? Zarftır. Yarının getireceği isim tamlaması var. Zaten burada yarın sözcüğü isim olarak kullanılmış. A'da, B'de, C'de, E'de isimdir. D'de zarftır. Geçiyoruz onuncu soruya. Çok itiraz edilen bir soru. O yüzden lütfen çok dikkat edin. Hangisinde iyi sözcüğü diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmış? Aşağıdan yukarıya doğru çözüyorum daha iyi anlayın diye. Birkaç yıldan beri eskiye göre nasıl konuşuyormuş bu adam? Durum zarfı değil mi arkadaşlar? Nasıl sorusuna cevap veriyor. Yükleme nasıl sorusunu sordum. Nasıl konuşuyor? İyi. O zaman buradaki iyi sözcüğü nedir? Zarftır. Ninesine peki nasıl davranıyormuş? İyi davranıyormuş. O zaman bu da zarftır. E'de olduğu gibi. Doğrusunu istersen çocuk bu yıl peki nasıl çalışmış? Yani çok anlamına geliyor. Sonuçta nasıl sorusuna cevap verdi. Zarftır. Hayvanlara iyi bakarsan onlardan daha çok verim alırsın.
Ne zaman verim alırmışız? İyi bakarsak. Burada şart kipine de gelir arkadaşlar iyi sözcüğü. Bunu birlikte düşünebiliriz. Bu da zarf olarak alınır ama armağanları iyi günlerde kullanmanı dilerim. Arkadaşlar bu gün sözcüğünü nitelediği için iyi sözcüğü burada dikkat edin sıfat olarak alınmalıdır. O yüzden burada sıfattır, cevap Adana'dır. İsterseniz durdurun, tekrar edin. Sıfatla zarfı karşılaştıran güzel bir soru olmuş. Yine çok farklı bir soru arkadaşlar. Çok karıştırılır. Bu cümledeki numaralanmış soru sözcüklerinden hangisi diğerlerinden farklı türdedir? Soru sözcükleri ve tür sorusu ilginç. Kim gelecek? Dikkat edin, kim, nereden, neyle, nasıl, hangisiyle gelecek? Bu bir cümle aslında. Soru cümlesi, bir cümle var burada. Cevap verelim hepsine. Kim gelecek? Diyelim ki Ali gelsin. Ali nereden gelsin? Ankara'dan gelsin. Ali neyle gelsin? Arabayla gelsin. Dikkat edin, hep isim kullanıyorum cevap verirken. Peki Ali hangisiyle gelsin? Diyelim ki jiple gelsin arkadaşlar. Böyle hangisiyle gelecek? İsim kullandım gene. Peki Ali nasıl gelecek? İşte burada arkadaşlar nasıl sorusu durum zarfıdır. Yani Ali'nin geliş tarzını soruyorsunuz siz artık burada. Durum zarfı olarak söylenebilir. Yani nasıl sözcüğü burada zarftır. Diğerleri isim olarak alınabilir. Dersimizi noktalıyorum. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.